Merhaba ben Berat. sekiz yıl ilköğretim, dört yıl orta öğretim ve son iki yıldır da Y K S'yi sileyliyorum. Bu kanalda size deneyimlerimi paylaşacağım. Herkese merhaba, bugün sizlerle birlikte iki adet optik sorusu çözeceğiz. Ee, çok bir şey demeye gerek yok, hızlıca başlayalım. Şimdi bu soruda bilmemiz gereken şey şu: çukur ya da tümsek aynada üç F'den gönderilen ışın e, üç F bölü ikiden geçecek şekilde, yani tümsek aynada uzantısı e, çukur aynada kendisi üç F bölü ikiden geçecek şekilde yansır ve koyulan cismin görüntüsü de kendisinin yarısı kadar büyüklükte olur. Tümsek aynadan bahsediyorum. E, bunu nereden anlayacağız şimdi, bunu buraya nasıl uyarladık derseniz de bu üç F bölü iki ve üç F e, sadece bu iki sayıda, yani üç F'te daha doğrusu e, oluyor. Yani gördüğünüz gibi birbirinin iki katı. Yani burada da demiş ki zaten soruda bize buralar birbirine eşit. Yani burası D, burası iki D kadar. Dolayısıyla da ben bunun üç F'e üç F bölü iki olduğunu anlıyorum. Şimdi K noktasının tümsek aynanın odağıdır demiş. Bu hayır, odağı değil, hatta odağın üç katı üç F'te oluyor. Bu yanlış. Görüntünün boyu cismin yarısı kadardır. Bu doğru. Bu da yine ezbere bilmeniz gereken bir şey. Biz e, formülü bilmediğimiz için, yani daha doğrusu görmediğimiz için lisede hani sayılarla bir işlem yapmıyoruz. E, sadece gelip size yarısını sorar, daha fazlasını soramaz. Yani bir bölü üç gibi bir ifade asla sormaz. Ama üç F'e üç üç F'e üç F bölü ikide yarısı olduğunu bilmeniz gerekiyor. Daha sonrasında da K noktasını aynaya gönderen ış, I ışık ışını uzantısı L noktasından geçecek şekilde yansır. Aynı şekilde yani en başta dediğim gibi çukurda ve tümsekte üç F'e üç F bölü iki şeklinde yansıyor olacaktır. Bu da doğru cevabımız Denizli. Şimdi bir diğer sorumuza gelecek olursak da burada da bize demiş ki e, aşağıdaki verilen, yani daha doğrusu yukarıda verilenlere göre, şurada verilenlere göre e, X büyüktür F, Y büyüktür F, alfa büyüktür beta öncüllerinden hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Burada kesinlikle ifadesi önemli çünkü e, Y büyüktür F olmuyorsa da e, belki oldurabiliriz. Ya da alfa büyüktür beta olmuyorsa da belki oldurabiliriz. Aynı şekilde birinci öncül içinde. Şimdi gelin burayı inceleyecek olursak burada bir ekseni keserek gelen, tümsek aynaya ekseni keserek gelen bir ışın var. Burada bilmemiz gereken şey şu. Tümsek aynaya ekseni, asal ekseni keserek gelen bütün ışınların uzantısı F ve T arasından geçer. Bunu da şöyle anlayabiliriz aslında. Şuraya bir tümsek ayna çizecek olursak. Örneğin ben tümsek aynaya, şurası asal eksen olsun, paralel bir ışın gönderirsem bunun uzantısı F'ten geçiyor. Bunu biliyorum. Şimdi bir de e, M'ye doğru, daha doğrusu merkeze gelen bir ışını da gönderirsem kendi üzerinden tekrardan yansıyacak şekilde geldiğini de biliyorum. Ve M'ye gelen ışın bakın şu şekilde geliyor. Değil mi? Şöyle uzatacak olursak. Yani tam tersine e, kesmek bir yana e, hani ters yönde ilerliyor. Dolayısıyla eğer e, Ben bunu daha da içe kaydırırsam, içeriye doğru kaydırırsam, eğer bunu böyle gönderirsem bu defa uzantısı şöyle geçecek mesela. Uzantısı F T arasından geçecek şekilde devam edecektir. Dediğim gibi paralel olduğu zaman da bu şekilde ilerliyor. Çizimim çok mükemmel olmadı biliyorum ama şunu bilmemiz gerekiyor yani. Asal ekseni kesiyorsa kesiyorsa F T arasından uzantısı, uzantısı önemli. Uzantısı geçecek şekilde yansır. Ee, bu şekilde dolayısıyla gelin soruyu çözmeye bir başlayalım. Şimdi demiş ki, daha doğrusu demiş ki değil, bu uzantının buradan geçtiğini söylüyor. Dolayısıyla buranın F T arasında olduğunu biliyorum. Dolayısıyla şuraya bir yere F diyelim. Zaten F'i de daha önce yazmışım. Ee, dolayısıyla buranın X'in F'ten büyük olmadığını biliyorum. Bu kesinlikle ama kesinlikle yanlış. İkinci ve üçüncü öncüle de bakılır, bakacak olursak Y'nin F'ten büyük olma, olup olmadığı hakkında herhangi bir yorum yapamam. Yani bu şekil bize böyle verilmiş. Belki cetvelle ölçsek şuranın şuradan daha büyük olduğunu vesaire, belki eşit olduğunu görebiliriz ama bunlar önemli değil. Önemli olan bizim için asal ekseni kesip kesmedi. Buradan da kesip geliyor olabilirdi. Buradan da kesip geliyor olabilirdi. Yani bizde e, görsel yanıltıcı olmasın. Dolayısıyla ben bunu kesinlikle ama kesinlikle, yani kesinlikle diyemem. Kesinlikle yanlış diyemem. Aynı şekilde buradan buradan ya da buradan kestiğine göre de alfa beta da şekillenecek. Yani alfanın betadan, betanın alfadan büyük olduğu ile ilgili bir yorum yapamayacağım. Ama e, ilk öncülün kesinlikle yanlış olduğunu biliyorum. Çünkü asal ekseni kesiyorsa her zaman için araya düşecek. Dolayısıyla f her zaman için x'ten büyük olacak. Cevabımız Adana. Şimdilik bu kadar. Ee, bana destek olmak için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum hepinize.